Dilruba ile yarın ben evleniyorum. Sen yapabilir miydin? Kardeşine rağmen Dilruba ile evlenebilir miydin? Dilruba yarın senin değil benim kollarımda olacak. Dilruba yarın benim karım olacak.
Aziz canın sıkkın gibi.
Sana ne?
Keyifsiz görünce insanlık edeyim dedim ama hakkım var. Bana ne? Her an dikenlerini sokmak için bekleyen biri olduğunu unutmuşum.
Sen benim için niye endişeleniyorsun Kenan? Sen benim neyimsin? Dostum musun? Arkadaşım mısın? Kardeşim mi? Ben söyleyeyim. Hiçbiri.
Ben de sana fark edemediğim bir şey söyleyeyim. Kendini çok büyük, çok değerli, eşsiz zannediyorsun ya. Sen de onların hiçbiri değilsin.
Söyleyeceklerim bittiyse masamdan kalk.
Bitmedi. Kendini çok değerli görüyorsun ya, aslında acınacak haldesin. Seni seven insanların hiçbir değeri yok gözünde. Biliyor musun? Dilruba senden çok daha cesaretli çıktı. Senin için yaptıklarından sonra sen onun için ne yaptın?
Kenan, haddini aşıyorsun.
Ölümü göze aldı senden sonra. Eğer Adem kurtarmasaydı geri döndüğünde öfkeleneceğin bir Dilruba kalmayacaktı. Ama bir tek sen acı çekiyorsun değil mi? Bütün dünya senin etrafında dönüyor. Herkes senin acınla acılanıyor. Diğer insanlar kim ki Aziz Payidar'ın yanında? İnsanların acıları, hikayeleri, yaşadıkları çok değerli Aziz. Mühim olan tek şey sen değilsin. Ama kibrini yenemiyorsun. Şu anda burada bunca acıyla oturmuşsun. Hala çenen yukarıda bana bakıyorsun.
Kalk masamdan!
Afiyet olsun.
İlk hatasında onun üstünü çizdin sen. Ama ben her şeye rağmen Dilruba'yı alıyorum. Çünkü ben onu gerçekten sevdim. Çünkü ben senden daha cesurum Aziz. Çünkü benim aşkım senden daha gerçek.
Biliyor musun? Dilruba senden çok daha cesaretli çıktı. Senin için yaptıklarından sonra sen onun için ne yaptın?
Biz ayrılamayız Aziz. Ben seni seçtim, görmüyor musun?
Sen ne yaptın Dilruba?
O seni vurmasın diye ben onu vurdum. Geldim defalarca konuşmaya çalıştım seninle. Tek bir kelimemi dinledin mi Aziz?
Benim olanı kimse benden alamaz.
Ben de senindim. Gözünün önünde taktılar bu yüzüğü parmağıma. Öyle izledin.
Sana yalvarıyorum. Bu gece Aziz'i kalbine göm. Azıcık anneni seviyorsan, azıcık hatırın varsa Aziz'i bu gece kalbinden sök at. Olur mu aşkım?
Bana veda mı ediyorsun?
Ne arıyorsun sen burada?
Konuşmamız lazım.
Konuşacak bir şeyimiz kalmadı.
Konuşmak zorundayız.
Aziz git buradan. Annem gelecek şimdi. Yine başımı belaya sokacaksın benim.
Gitmeyeceğim.
Bırakır mısın elimi?
Bırakmayacağım.
Ne konuşacaksın Aziz? Yine acı sözler mi söyleyeceksin? Beni nasıl sevmediğini mi haykıracaksın yüzüme?
Sadece son bir kez konuşalım.
Hayır Aziz. Ne yapayım? Aziz, Aziz, Aziz. Bırak dedim elimi. Biri görecek.
Görsünler.
Ben yarın evleniyorum.
Hep konuşmak istemiyor muydun? Beni bir kere olsun dinle demiyor muydun?
Çok geç artık.
Hatırım için.
Yok hatırın falan.
Benim yoksa da o salıncaktaki çocuğun hatırı için. Son kez. Dinle beni.
Niye getirdin beni buraya? Ne konuşacaksın?
Ne çok gelirdik buraya. Sanki hiç yıllar geçmemiş gibi.
Ama geçti. Sensiz iki koca yıl. Hiç kolay değildi.
Benim için de kolay değildi. Aylarca dilini bile bilmediğim insanların arasında kendimi bilmeden yattım. Ölüme şu kadar kalmıştı Dilruba.
Sana bir söz vermiştim, hatırlıyor musun? Azrail'e bile kafa tutarım senin için demiştim. Tuttum. Ben senin için yaşadım orada. Sırf sana geri dönebilmek için.
Peki ben burada yaşadım mı sanıyorsun? Ben de sana verdiğim sözü tuttum. Ölmek istedim. Ona bile müsaade etmediler.
Bir istiridyenin kıymetli incisini sakladığı gibi saklarım seni.
Adem'le evlenme.
Bir bahar dalının narin tomurcuklarını sakındığı gibi korurum seni.
Aziz, ben yarın evleniyorum.
Çok derin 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 derinlerimde ellerin bir armağan gibi
Nasıl dönerim buradan? Sen intikam mı alıyorsun benden? Sana verdiğim sözü tutmadığım için bedel mi ödeteceksin bana?
Öyle değil.
Nasıl?
Tanrı'dan bana, kış güneşinde altın kirpiklerin.
Defalarca yüzüme seni unuttum dedin. Demedin mi?
Dedim evet.
Ben seni çok sevdim, ben
Dedim çünkü.
Ne çünkü?
seni çok sevdim.
Çünkü sen benimdin.
Belki zordur anlaması sessizliğimden.
Çünkü ben seni çok sevdim.
Ben seni çok sevdim, ben seni çok sevdim. Sen oku kelimeleri gözlerimden.
Çünkü ben çok kırıldım Dilruba.
Ben seni çok sevdim, ben seni çok sevdim.
Ben bu ihaneti kabullenemedim.
Belki zordur anlaması sessizliğimden. Ben seni çok sevdim, ben seni çok sevdim.
Ben sana çok aşığım Dilruba.
Sen oku kelimeleri gözlerimden.
Deliler gibi.
Ben seni çok sevdim. Belki zordur anlaması sessizliğimden. Ben seni çok sevdim, çok sevdim.
Ben beni unuttun sandım.
Çok derin, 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 derin
Artık o kıza aşıksın sandım. Onu tercih edeceksin, onunla evleneceksin sandım.
Ellerin bir armağan gibi Tanrı'dan bana, kış güneşinde altın kirpiklerin.
Hiçbir zaman böyle bir şey olmadı.
Ben seni çok sevdim, ben seni çok sevdim. Belki zordur anlaması sessizliğimden. Ben seni çok sevdim, ben seni çok sevdim. Sen oku kelimeleri gözlerimden. Ben seni çok sevdim, ben seni çok sevdim. Belki zordur anlaması sessizliğimden. Ben seni çok sevdim, ben seni çok sevdim. Sen oku kelimeleri gözlerimden. La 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 la. Sen oku kelimeleri gözlerimden.